Bir hafta önce dedim. Lan dedim, buradan araba mı girer dedim. Girdi ya lan.
Eyvallah, sağ ol.
Sen de güzel bir video hazırlayabilirsin.
Her gün oluyor. Her gün çocuk burada tehlike atlatılıyor. Her gün mesela yani bir kasis de istedik ama ilgilenen yok, yapan yok. Nalet olsun bu yani bu sisteme. Burada her gün çocuklar tehlike atlatıyor. Her gün, her gün. Bak adam girmiş tam şeye. Yani çünkü kasis yok, kontrol yok. Bir karakol dilekçe dedi. 50 defa başvuru yaptı. Beyaz masayı aradık, video attık. Ama ilgilenen yok, ilgilenen. Yani bu milletle ilgilenen yok. O 5 dakika ya önce, 2 dakika sonra olsa en azından burada insan, kasap gibi insan doğranırdı. Ölü çıkardı burada. Ama kimsenin ömründe değil.
Gereken yerlere çeksin.